Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yağız Efe ile ne yapıyoruz? Tornavida seti oyununu oynuyoruz. Matkabımız da var. Bu kutunun içinde çok güzel şeyler var arkadaşlar. Ama öncelikle bu kutunun üzerindeki, çantanın üzerindeki vidaları çıkarmamız gerekiyor. Bence evet, elimizde değil, tornavidayla çıkaralım.
Açamıyor.
Ben açayım mı, yardımcı olayım mı? Aa, ağzına alma. Vay, inanmıyorum. Nasıl parçalar var. Yağız Efe, biz bu parçalarla ne oynamıştık daha önce?
Rüyaya saklamaca.
Evet arkadaşlar, bu parçalarla yuvarlak saklamacı oynamıştık ve çok eğlenmiştik anneannemizle birlikte. Şimdi ama tornavidayla yani daha doğrusu arkadaşlar matkabımızla buraya şekiller yapma oyunu oynayacağız değil mi anneciğim? Şimdi onları bence şöyle çıkaralım mı Yağız Efe?
Evet.
Bak şimdi. Ay, bir denk getiremedim. Böyle değil, böyle yapmam gerek. Tersine yapmam gerek ki çıksın arkadaşlar. Yağız Efe, sen yaparsan daha iyi olur, evet. Bakın arkadaşlar. Matkapla Yağız Efe şu an sıktı vidayı ve açıyor. Evet, vidasını açtı ve vidaları çıkarıyor. Evet arkadaşlar, bu şekilde tek tek hepsini çıkarıyoruz.
Anne,
Yağız Efe, eğlenceli mi bunları çıkarmak?
daha önce ben bununla ev yapmıştım.
Evet, Yağız Efe bunlardan daha önce ev yapmıştı arkadaşlar. Bir de biliyor musunuz, Yağız Efe telefon üzerinden de bu şekilde vida çıkarma oyunu oynuyor. Değil mi? Nasıl oynuyordun sen o oyunları?
Anne.
Vidaları çıkarıp boş yerlere koyuyordun değil mi?
Anne, bu arada abone olmayanlar varmış.
Aa, abone olmayanlar mı varmış bu arada?
Evet.
Arkadaşlar, abone olmayan arkadaşlarımız abone olun lütfen. Abone olduğunuzda biz çok mutlu oluyoruz ve bizim kanalımızda çok eğlenceli videolar olacak.
Evet.
Evet ve abone olan arkadaşlarımız da,
Anne, abone olmayanlara ben göstermiyorum oyuncaklarımı.
evet, abone olmayanlara Yağız Efe oyuncaklarını göstermiyor arkadaşlar. Abone olun, oyuncaklarımızı görün. Şimdi devam ediyoruz. Yağız Efe vidaları çıkarıyor. Hem de matkabıyla çıkarıyor. Arkadaşlar, matkabımızın bu arada onu da tanıtalım değil mi anneciğim?
Evet.
Şimdi bu Yağız Efe bu tarafa basınca ne oluyor?
Sıkıyor.
Bu tarafa basınca ne oluyor?
O da çıkarıyor.
Aa, öyle mi? İki tane modu var yani. Biri sıkma modu, biri çıkarma modu arkadaşlar.
Evet, bu şekilde Yağız Efe vidaları çıkarıyor. Biz bütün vidaları çıkaralım, geliyoruz hemen. Yoruldun mu? Arkadaşlar devam ediyoruz biz bu arada. Ama çıkarmak biraz uğraştırdı. Yağız Efe yoruldu, o yüzden bana dedi sen çıkarır mısın diye.
Hem bunlar karşım bir şey olmaz.
Hayır, çıkaralım, şekiller yapacağız oraya ama. Bunları çıkardıktan sonra buraya şekiller yapacağız arkadaşlar. O yüzden tamam, ben şimdi devralıyorum Yağız Efe'den, ben çıkarıp geliyorum.
Aha.
Evet arkadaşlar, bütün vidaları çıkardık. Devam ediyoruz. Şimdi buraya bazı şekiller yapacağız. O vidaları buraya koyabilir misin anneciğim, bu tarafa? Hepsi burada dursun. Şöyle yapalım hatta, burada vidalar için bir yer açalım. Evet, vidaları buraya koyabilirsin böyle.
Ama içine koyuyorum.
İçine hepsi sığar mı acaba? Ama bir sürü vida var, nasıl sığacak?
Suyu akıyor.
Evet, şimdi <laughs> arkadaşlar aslında böyle hayvan parçalarımız var. Bizim daha bir sürü hayvan parçaları var. Belki odada görmüşsünüzdür. Ama biz buraya sadece iki tanesini koyduk. Çünkü bu sefer hepsini koyduğumuzda bu zor kapanıyor. Bizim de o hoşumuza gitmiyor, değil mi Yağız Efe? O yüzden biz böyle bir zürafa ile fili koyduk sadece. Önce bunları mı tamamlasak o zaman? Bakın arkadaşlar, daha önceden yapmıştık zürafanın kuyruğu, ayakları ve ön ayaklarını ve kafasını koymamız lazım.
Kafası yok.
Şöyle yapalım o zaman. Bakın burada ön ayakları var arkadaşlar.
Kafası yok.
Aa, kafası mı yok? Nereye gitti bu kafası ya? Hemen bakalım, burada mı? Burada mı? Burada mı? Burada mı? Aa, bu?
Al. Al kafası.
Bu mu kafası?
Evet.
Ama bu hiç uymuyor. Acaba bu ne ya? Ben bilemedim, bu ne? Sen şaka mı yaptın bize?
Evet.
Bu aslında arkadaşlar filin gövdesi değil mi Yağız Efe?
Evet.
Filin gövdesi, filin ayakları, filin kuyruğu. Tam bunlar dursun. Şimdi biz bir zürafayı yapalım. Zürafanın kafasını bulduk bu arada arkadaşlar. Biz sadece Yağız Efe şaka yapmak istedi size. Bunu biz şu şekilde birleştiriyoruz arkadaşlar. Bakın vidanın arkasını da takıyoruz böyle ve birleştiriyoruz. Şimdi Yağız Efe sarı, yani zürafa sarı renkte olduğu için yine sarı renk vida kullanalım. İki tane vidaya ihtiyacımız var. Bir kafasını sabitlemek için, bir de ayaklarını sabitlemek için. İki ayağını tek videliğe sabitlediğimiz için bir tane yeterli oluyor. Şöyle iki vidayı koydum. Bir de iki tane vidanın arkasını takacağız. Onları da şöyle aldım arkadaşlar. Evet, şimdi diğer ayağı da al. Aynı yere oluyor ya diğer ayakta. Bu arada ayağını düz yapman gerekiyor Yağız Efe. Ters yaptın ayağını bak. Tırnakları öne gelmesi lazım. Bu şekilde olması lazım. Böyle olmaz arkadaşlar. Bakın. Bu şekilde tırnaklar arkaya geliyor. Bu tırnakları öne gelmesi lazım.
Böyle. Böyle.
Bakalım Yağız Efe. Ay, fırlattı Yağız Efe ya. Yağız Efe bak şimdi. Şimdi biz bu tornavidadan bir zürafa ve şekilleri yapalım.
Anne, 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 anne bir kere göstereyim.
Efendim oğlum. Tamam, bir kere gösterebilirsin.
Anne bir kere soyayım, Göstereyim, sonra bırakayım.
Tamam olur anneciğim. Gösterebilirsin arkadaşlarına.
Bak böyle açıyorum.
Umarım şarjı vardır.
Pil yok.
Uh-oh.
Şarjı içinde anneciğim pilleri. Şarja taktıktan sonra koymuştuk.
Şarj.
Aç bakalım sen kumandasını aç. Belki vardır. Bas kumandasına. Olmadı mı?
Ama yani
Bakalım buradan açık mı? Buradan kapalı ama. Aç bakalım şimdi. Sür. Aa evet işte bu. Bir dakika vidaların üstünden geçmesin durun. Hemen bunları çekelim. Evet sürebilirsin şimdi.
anne bak çocuğudan değişti şakacıktan.
Hadi bakalım. Aa, şarjı çok az demek ki anneciğim.
Anne ben şimdi oynamak istiyorum.
Ama şimdi şarjı yok, oynayamıyoruz anneciğim şu anda. Tamam şimdi bunu koyalım arkadaşlar. Zürafaya devam edelim. Arkadaşlar bu arada Yağız Efe küstü. Ben bunlara devam edelim dedim ama Yağız Efe maalesef arabayla oynamak istedi. Küstü bana, arkasını döndü. Yağız Efe barışalım mı artık? Yağız Efe sonra oynayalım olur mu? Arabayı şarja takalım sonra oynayalım. Şimdi bunları tamamlayalım olur mu? Biraz yoruldun galiba sen.
Evet.
Çünkü bu bugün ikinci videomuz arkadaşlar. Biz tren videosu da çekmiştik. Onu da yükleyeceğiz. Görürsünüz zaten. O zaman ben yapayım sen izle. Hadi izleyicileri de al yanına. Mayeş'i, Hafaf'ı al yanına. Onlarla birlikte izle olmaz mı? Ben çünkü bunu tamamlamam lazım. Bu zürafanın yazık arka ayakları kuyruğu var arkadaşlar ama ön ayakları yok. Ön ayaklarını da yapmam lazım böyle.
Uh-oh.
Yoksa zürafa yarım kalır. Böyle zürafa arkadaşlar. Şimdi şöyle ön ayağını da takalım. Arkasında yapalım böyle.
Ben acıktım bu arada. Acıktım bir.
Acıktın mı annem?
Evet.
Tamam ben sana birazdan yemek yedireyim. Şimdi bu zürafayı bir tamamlamamız lazım. Evet arkadaşlar bu arada ön ayaklarını da sabitledim.
Bu
Birazdan Yağız Efe'ye sürpriz bir yemek var.
çorba.
Çorba mı istiyorsun? Ne?
Malzeme çorbası değil.
Mercimek çorbası mı? Yağız Efe'nin en sevdiği çorba mercimek çorbası arkadaşlar.
Ama acı, ama acı. İçine acı, içine acı tatmalı. Tamam mı?
Tamam içine acı katmayalım. Evet arkadaşlar.
Parmağıma doyuyor. Parmağım acıyor.
Ya öyle mi? Tamam anneciğim.
Yanlışta eğmiş oldum.
Uh-oh.
Aa anneciğim kıyamam ben sana. Oraya krem sürelim mi videodan sonra?
Hayır, Acıyor. Ama çok acıyor.
Tamam, krem sürelim.
Değişmez bile. Kıyamı bile değişmiyor var ya.
O zaman yara bandı mı yapıştırsak acaba?
Ya yabancıya bile değişmiyor.
Ne yapacağız o zaman?
Ama böyle kalsın.
Kalsın mı öyle?
Evet.
Tamam. Bu arada arkadaşlar ben Yağız Efe'yi dinlerken zürafayı tamamladım. Yaşasın. Bakın. Çok tatlı bir zürafa olmadı mı? Bakın kafası, kuyruğu, ayakları çok minnoş. Bu zürafa böyle tık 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 gidiyormuş değil mi Yağız Efe?
Anne
Şimdi arkadaşlar ben hızlıca buraya bir ev yapmak istiyorum.
bu arada bu onun kuyruğu değil bu arada bu.
Hayır, onun kuyruğu.
De.
Onun kuyruğu.
Açtanlar nasıl olacak?
Şimdi arkadaşlar ben buraya bir ev yapacağım.
Ev yapmıyorum.
Tamam sen yapma, ben yapmak istiyorum ama.
Evi biraz sonra yaparım.
Evi biraz sonra mı yapalım?
Evet.
Böyle sabitledik arkadaşlar bunları. Şimdi de bir üçgen çatı yapalım.
Evi bir sadece bir tane ev yaparım sonra bırakarım.
Ama bir tane de ağaç yapmak istiyorum ben.
Tamam. Tamam. Ağaçta
Evet arkadaşlar çatısını yaptık.
ağacını da yap. Evi yapmış oldum. Sonra
Evi de böyle biraz apartman gibi yapalım mı? Uzun olsun böyle.
yapalım. Sonra buraya anne dur. Videoyu durdur bir şey diyeceğim.
Tamam söyle.
Anne evi yap, ağacı yap, sonra bırak. Tamam mı?
Tamam anneciğim. Evi yapıp ağacı yapıp bırakacağım. Evet arkadaşlar evi ve ağacı yapacağız. Şimdi evi tamamladık bakın. Bu şekilde katları, burası çatısı. Şimdi ağacı yapıyoruz. Ağaç için buradan bir yuvarlak parça alacağız ve altına da bir düz parça alacağız. Bu arada zürafa da ağaçların arasında geziyor olacak arkadaşlar. Bakın nasıl geziyor. Yağız Efe zürafayı gezdiriyor. Şimdi bunun için ağaç için şöyle bir düz parça. Ağaç da evin yanında değil mi?
Evet. Evet,
İnanmıyorum, zürafayı şu an Yağız Efe kafama çıkardı arkadaşlar.
kafanı.
Siz göremiyorsunuz ama şu an İnanmıyorum.
Anne yürüdü yürüdü kafanı. Yürüdü kafanı.
Kafamda yürüdü zürafa. Olamaz, pat ve düştü. Şimdi ağacımız için
Anne bu da dursun bu da.
aa, aklıma bir fikir geldi. Bu vidaları biz kırmızı yapalım.
Anne
Ağaçtaki elmalara benzesin, olur mu?
anne
Efendim.
bu da söyleyeyim mi?
Söyle.
Bu da evin süsü olsun.
Evin süsü mü?
Evet.
Zürafa mı?
Evet.
Tamam olsun. Bahçedeki süs olsun değil mi?
Evet, zürafa şuşuyorsun.
Evet tamam olsun bakalım hadi.
Üşütürsün.
Işıkla zürafa süs. Aslında onlar geyik oluyor anneciğim ama. Şöyle arkadaşlar bakın.
Bir geyik demeyelim bence.
Biz geyik değil zürafa koyduk arkadaşlar. Bizim canımız böyle istedi. Biz zürafa süsü yaptık. Evet bak Yağız Efe. Bu bir ağaca benzedi. Bunlar da ağaçtaki elmalara benzedi değil mi?
Evet.
Çok tatlı oldu.
Hadi bırakalım artık.
Evet arkadaşlar artık size güle güle deme vakti geldi. Evet gel bakalım hadi kapatalım videoyu Yağız Efe. Oo çok güçlüsün Yağız Efe. Arkadaşlar Yağız Efe kapanışı böyle yapmak istedi. Ona vurarak. Tamam içinde onun araba dolu bu arada. Tamam hadi kapatalım artık. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Yaylar. Unutmayın.
yorum yaparsanız da çok mutlu oluruz.
Hayır.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.